Merhaba arkadaşlar. Öğretmen ataması ile alakalı çok önemli bir açıklama var. Ayrıntılarıyla aktaracağım. Pazartesi günü açıklama geliyor mu, resmi açıklama. Abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayınız. Hadi hemen videomuza geçelim. Mebpersonel.org'den yapılan haberle birlikte çok önemli bir haber. Milli Eğitim Bakanı Yusuf Tekin biliyorsunuz ziyaretlere gidiyor ve önümüzdeki hafta kabine toplantısında da resmi olarak öğretmen atamasının da açıklanacağını söylemişti. Kendisi bunu dile getirdi. Ve son yapılan açıklamalarla birlikte kabine toplantısının muhtemel bir şekilde pazartesi olacağı ve haliyle öğretmen atamasında pazartesi günü açıklanacağı belli edildi ve iddia edildi. Şimdi konuyu hemen aktaralım sizlere. Bakan Tekin Diyarbakır'a ziyarete gitti ve ziyaret esnasında atama bekleyen öğretmenlerle de görüşmüş oldu. İddiaya göre ise öğretmenlerin atamaya ilişkin sorusuna ise Bakan Yusuf Tekin pazartesi açıklanacak cevabını verdi. Bu çok önemli bir açıklama. Eğer böyle bir açıklama geldiyse zaten pazartesi günü genelde kabine toplantıları oluyor. Yani bunun yalan olduğunu söyleyemeyiz. Çünkü dediğimiz gibi genelde pazartesi günü zaten kabine toplantıları oluyor. En kötü pazartesi günü işi olsa, Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın bir planı olursa salı oluyor. Çarşamba, perşembe, cuma oluyor. O fark etmez. Önümüzdeki hafta çok yüksek ihtimalle kabine olacak ve öğretmen ataması açıklanacak. Bu kesin gözüyle bakıyoruz. Sadece gün olarak belli değildi. Günün de şu an pazartesi olduğunu az çok görebiliyoruz, söyleyebiliyoruz. Muhtemelen dediğimiz gibi pazartesi günü öğretmen ataması kabine toplantısıyla beraber açıklanıp sizlere duyurulmuş olacak resmi bir şekilde. Bunu da sizlere aktarmış olacağız inşallah. Gerçekten güzel haberler bekliyor. Sizleri inşallah mutlu edecek haberlerle karşınızda oluruz. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın.